Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bayağıdır ortalıkta yoktum. Neyse, yeni bir seriye başladık. Evet, Sonic Mania. İlk gönderimi de attım bu arada. Demiştim ki yeni bir bölüme başlayacağız. Ben bu arada bayağı oynadım demeyeyim. Oyunu kurarken gördüm ki şöyle bir şey oldu. Bu. Yani açıkçası şimdi tüm kağıt zümrütleriyle oynayacağım. İyi son yapmak için. Çünkü kağıt zümrütlerini almak çok zor. Gene de dedim. Haydi gelin oynayalım. Sonic ve Tails'la mı oynasam ya? Yok, tamam hadi oynadık artık. Evet, birinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. 10 numara bu arada. Tails, Tails. Bu arada Sonic Mania çok güzel demiştim size. Çok iyi. Grafiklerini görüyorsunuz değil mi? 10 numara bu arada. Abi çok sevdim. Drop Dash. Allah, Sonic bir de sanki orada bir şey vardı. Az önce boom yaptığımız kardeşten vardı. Hop, hop. 10 numara gidiyoruz. Speedrun yapayım mı? Canım speedrun istedi ama. Neyse, Süper Sonic. İlk bölümden Süper Sonic. Şaka şaka. Süper Sonic olduk olduk olmasına da. Burada bitmesi gerekmiyor muydu? Ne oluyor? Sonic Mania çok değişik. Gerçekten çok değişik. Yorumlara yazın 10 üzerinden kaç? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Gayet iyi bir oyun bence. Şimdiye kadar Sonic Triple Trouble'ı geçirmez. Sonic Triple Trouble'ın ayrı bir tadı vardı ama bu da iyi. Bu. Pat. Süper Sonic'le her yer güvende değil. Uy. Sonic'le her yer güvende. Cool bonus. Hayatımda ilk defa cool bonus görüyorum. Vay canına. Evet. Bu arada arkadaşlar bugün kuzenlerimden olan yeni bir konuk gelecek. Bilmiyorum, bir oyun bulabilirsek oynayabileceğiz. Yani beraber oynayacağız. Onunla beraber video çekerim belki. Ben hani ikide bir Sonic Mania'dan bahsediyordum ya arkadaşlar. O zaman da ben birkaç gün Sonic Mania oynadım yani. O derece cidden söyleyeyim size. Yani biraz ezbere biliyorum buraları. Geri kalanlarını biraz zor. Yani hiç bilmiyorum neredeyse diyebiliriz de.
Uçuyorum oğlum. Süper Sonic. I am Super Sonic. Niye yanmadı? Neyse. Çünkü yanıcı kalkanım yok. Gerçekçi grafikler var bu arada. Gerçekten. Allah, nereye geldik? Abi çok değişik. Map bildiğin Sonic 1'deki map değil. Adamlar Green Hill'i tekrardan canlandırmış yani. Biraz fazla şeyler eklemiş. Allah. Nereye gittin Sonic? On numara gidiyoruz. Şimdi Eggman gel. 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 Merhaba abi. Merhaba. Ya abi Super Sonic'le easy. Arkadaşlar Sonic CD'yi hatırlayanlar hatırlıyor mu? Sonic CD'yi bitirmiştik en son değil mi? Evet. En son Sonic CD'yi bitirdik. Nereye gidiyorum? Kapsül. Uy. Ben şu Sonic'in atlayışını ve pozunu çok seviyorum. Bakar mısınız şuna? Oo bak şeyler de var. Kısa scenes'lerler. Hikaye şeyleri mi desek neyse. Evet, Eggman'imiz what is this? Aa, Tails. Aa. Sonic. Aa. Evet, hepsi diye döndü. Sonic 2 ile Sonic 1'in birleşimi gibi ya da Sonic 3. Sonic 3 birleşimi değil ama. Neyse. Evet. Sonic 2'nin bölümü Capital Planto. Bir saniye, ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Abi çift. Hadi bugünlük çift bölüm. Çünkü video biraz kısa da sürdü zaten. Gerçekten çift bölüm. İlk defa çift bölüm yapıyorum. Çift bölümler devam etmesini istiyorsanız yorumlara yaz. Bekliyorum. Hiç yorumlara yazmıyoruz ama gene de bekliyorum sizi. Umurumda değil, yazmasanız da olur. Ama bu çift bölümler de benim için pek iyi değil. Yani tablet için uygun değil. Ne yaptın sen az önce Tails? Zuba Sonic. Zuba. Takıldım deme. Tails götür beni. Tails götür beni. Yorulma yorulma. Bas kızı bas kızı bas kızı.
Abi arabada gaz pedal yapıyorum. Wee. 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 Uçuyoruz arkadaşlar. 10 numara gidiyoruz. Nice. Arkadaşlar bu arada son bölümlere doğru çok zorlanacağız. Ve videoda çok konuşamıyorum çünkü konuşulacak bir şey yok. Yani soru cevap bir gün yaparım. Tabi yorumlara fazla gelirse. Ha bir de bana oyun önerebilirsiniz arkadaşlar. Neden bu kadar video atmadığımı anlayacaksınız artık. Ha bu arada o artık hafta içi video atma konusu çözüldü. Yani hafta sonları atabiliyorum artık videoyu. Ama video fikri aklıma gelmiyor. Döner efsanesi var. Ama karma karışık. Onun da serisi yapılsa yani oyun zaten sonsuz mu bilmiyorum. Sonsuzsa da gene de aynı şekilde yani. Yani bir oyun önerin arkadaşlar. Mesela Tom var. Küçüklüğümden kalma ama bebekçe. Çok bebekçe. Yani hiç de izlenmez. Hayır yapsam da ben de sıkılıyorum aslında. Hayır bir oyun bulamadığımdan dolayı. Ha Mario yaparım yapmasına da. Mario harbiden Mario yaparım da. Hayır şimdi Sonic'ler <laughs> Sonic fanlarımız çöker, Mario fanları başlar. Sonra bir anda kavga çıkar. Yani bu yüzden Sonic'ten Mario ya yok canım. Şaka şaka tabii ki de. Yani hayır, kanalım şu anda benim için önemli. Benim için hedefim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizden tek istediğim bir abone olun. O da küçücük bir şey ya. Almasanız da yeter ama yemin ediyorum 100 abone olalım. Ben bu videolarımı boktan yaparsam şu ana kadar beni dövsünler. Çünkü hayır abi, videolar izlenmiyor. Hayır izleniyor, izlenmesine yorum ya da bir şey almıyor. Mesela 2-3 tane videom 1000 izlendi. İngilizce videolarım onun konuşmadığım videolar oluyor. Yani İngilizce videolar oluyor. İngilizce konuşmuyorum ama genelde. Yoksa İngilizce mi? Do you speak English? Demiyorum. <laughs> Onu bilenler var mı? Do you speak English? Şu anda bayağı olaylar da var. Herkes Yusuf Tekin istifa diyor. Ha bu arada arkadaşlar okul nasıl geçiyor? Benimki çok zorlayıcı. Bugün çok kötü bir gün oldu. Bölmeyi yapmayı bilmediğim için lütfen benimle dalga geçmeyin. Hep üstten gidiyorum. <laughs> Bölmeyi bilmediğim için hoca bana 5 tane eksi attı. Bak çarpmayı biliyorum. Hoca diyor ki sana anlatacak bir şey yok. Ya anlamıyorum. Bölme nasıl bilmiyorum. Hayır neden biliyor musunuz?
Neyse derslere girmesem iyi olur. Sizin de kafanız karışacak. Allah'tan şu anda cuma günü atıyorum. Çünkü cumartesi günlerini çok seviyorum. İçim rahatlıyor ya. Hayır bazenleri okul rahatlatıyor, bazenleri de üzdürüyor yani. Hayır bir gün okula gitsem ağlıyorum ya. Niyeyse. Ben de bilmiyorum. Niyeyse. Çünkü balık burcuyum. Yok, burçların alakası yok diyeceksiniz ama gerçekten yani. Hayır benim kuzenim neden ağlamıyor? Veya herhangi başka birisinin burcu değişik olmasına rağmen ağlamıyor. Da balık burçları ağlıyor her şeye. Hem bir de erkeğim hocam. Erkekler sizce bir şey ağlar mı? De ağlar ama çok ağlamaz derler. Ben ağlarım. Nereye gelelim? Bura hareket etmiyor. O bir buk. Buk. Buruguk. Süper Sonic'im gitti ya. Neyse tekrardan Süper Sonic olabileyim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo'cuyum aga. Gerçekten Ronaldo'cuyum. Ronaldo Messi'den daha iyi. Ben söyleyeyim şunu. Neden? Çünkü gayet güzel. Yok bazıları Messi Dünya Kupası'nı kazandı. O her zaman daha iyi diyeceksiniz. Ama yok. Kardeşim Dünya Kupası'nı aldı aldı. O yüzden mi tutuyorsun? Benim kuzenim eskiden Ronaldo'yu tutuyordu. Şimdi Messi'yi tutuyor. Neden mi? Şimdi gitmiş Messi Dünya Kupası'nı almış diye ben Messi'yi tutacağım diyor. E ben burada ne edeceğim? Kardeşim Ronaldo'yu da satan artık yani yeter ha. Yorumlara Messi'ci yazanlara kalp atmayacağım. Şaka şaka. Hayır, insanların fikrine şey yapmıyorum. Tamam Messi'ci olabilirsiniz ama bu konuyu abartmayın. Messi olmasaydı Ronaldo da olmazdı. Ronaldo da olmasaydı Messi de olmazdı diye bir şeyler söylerdi. O da doğru değil. Anam bir anda boss'a geldik. Merhaba. En sevdiğim şeyi biliyor musun? Bin bin. Nasıl yapıyorum şu anda? Görünmez kontroller. Bilmiyorum ama şu anda görüyorsunuz. Tıklıyorum değişiyor neyse. Bunları birleştirmemiz lazım dördünü böyle. Güzel ver ya. Bu ne la? Yedim seni. Bu ne? Abi ona düşmedi. Boink.
Boink. Güzel var aga. Lan yanlış yer. Aa. Çok doldu onun taraf. Boom. Onun tarafta olacak. Dur bir saniye, mantıklı bir şey yapacağım. Fazla yaparsam fazla gider. İyi gidiyor muyum bilmiyorum ama. Şu anda orası bayağı dolmuş. Haberim yok. Düş lan. Lan bana niye düşüyor? Oğlum hayır. Yanlış fikir. Neyse. Fazladan patlattık. Fazla patlatan fazla patlatır. <laughs> Abi patla artık, yeter. Düş. Senin düşmeni istiyorum. Eggman. I am the Eggman. Woo. Kurtardım. Uy, double kill. Double kill. Double. Double double. Görüşürüz Eggman. Eggman aşağı düştü. Delilo. Evet. Evet. Devam edelim dermişim. Üçlü bölüm üst üste yapmam çok garip olur. Üçüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ay, ikinci bölümde. Ay, ne diyorum ya? Üçüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bye bye bye. Üçüncü bölümde buraya oynayacağız. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle lütfen. Bakın şimdi. Biraz çalıntı olabilir ama şimdi videoyu buraya kadar izlediysen şifre vereceğim aga. Ki yoruma kimse gene yazmaz da bir kez vereyim bakayım, yazan olursa gene veririm. Şifrem bugün Tails olsun. Yorumlara Tails yazan hem kalp hem de Allah razı olsun olacak. Neden biliyor musunuz? Videoyu buraya kadar izlediğini anlayacağım. Ha izlemedin o da olur ama gene de ben vereyim dedim. Çünkü bayağı kişi videoyu yarıda bırakıp izlemiyor. Yani o yüzden diyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.